Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pilden enerji üretmeyi öğreteceğim. Şimdi burada bir pil lazım. Hiç kullanılmamış bir pil lazım. Dört tane mıknatıs lazım. İki tane büyük mıknatıs lazım. Bir de şu büyük tellerden lazım. Nasıl diyeyim? Ataş, büyük ataşların telinden lazım. Evet, şimdi yapımına geçelim. Bu iki mıknatısı ortadan ikiye ayrılıyoruz. iki iki. Sonra bu pili alıyoruz. Buraya bir kısmını tam buranın ortasına takıyoruz. Diğer mıknatısımızı da buraya takıyoruz. Sonra buna böyle buraya bu mıknatısların kenarlarına takıyoruz. Şimdi teli alıyoruz. Buradaki mıknatıslara yapıştırıyoruz. Sonra biraz bekleyince bu buraya yapıştırdığımız küçük mıknatısın ısındığını görüyoruz ve enerji ürettiğini kanıtlıyoruz. Biraz bekleyelim. Bekliyoruz. Ve görünüşü de ilginç gözüküyor, yani güzel bir deney. Evet arkadaşlar, bayağı ısındı. Çok ısındı. Elim yanıyor. Gerçekten çok ısındı. Evde deneyebilirsiniz. İlginç bir deney. Aa, ikisi de ısındı. Çok bekleyince buradakiler de ısınabilir ama uyarı, çok bekletmeyin. Pilin patlama riski var. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Aynı zamanda paylaşın. Görüşürüz.